Merhaba arkadaşlar. Şimdi sosyal medya alanı içinde biz Dependency Injection işlemlerini gerçekleştirelim. Başlayalım. Öncelikle hangi katmanda çalışıyordum? BusinessLayer katmanında Concrete klasörünün içerisinde bir class oluşturarak başlıyoruz. Class'ımızı oluşturalım. Add diyelim. Class diyelim. Ve sınıfımızın adını BusinessLayer katmanında olduğumuz için Manager olarak belirleyelim. Devam ediyoruz. Social Media Manager olarak bakın burada belirledik. Öncelikle erişim belirleyicimizi public olarak başladık. Erişim belirleyicimiz public olacak. Daha sonra kendi katmanımızda bulunan interface ile bir miras işlemi yapalım. Bakın burada. Benim kendi katmanımda bulunan Social Media Service bakın burada interface. Şimdi devam edelim. Şimdi burayı yazdıktan sonra CTRL noktaya basacağız. Çünkü bunu namespace alanını belirlememiz lazım. Nerede bulunuyor? Business Layer'ın içerisindeki abstract'ta bulunuyor. Bu şekilde seçtik. Daha sonra bakın class'ların içerisinde çalışıyorum. Şu an burası class'ın içerisinde. Interface'i çağırdığım için benim yapmam gereken nedir? Implement işlemi yapmam gerekiyor. Yoksa çalışmaz. Implement işlemi yapalım. Nasıl yapacağız? Buraya geleceğiz yine. CTRL nokta diyeceğiz. Ve buradan implement'i seçeceğiz ve bu şekilde oluşmuş olacak. Bakın şu alt kısımlar bu şekilde CRUD işlemlerim gelmiş olacak. Devam edelim. Şimdi şurası gelmeyecek. Burayı kendimiz yapacağız. Burada ne yapacağız? Öncelikle bir dependency injection ve yapıcı metot oluşturacağız. Gelin başlayalım. Injection işlemi için öncelikle private read only diyoruz. Ne demek bu? Sadece okumak için kullanılıyor bu. Devam edelim. Mesela burada ne lazım bana? CRUD işlemlerinin bulunduğu ana interface'im neresiydi? Benim iSocial Media Dal'dı. iSocial Media Dal neredeydi? Bakın Data Access Layer katmanı içerisinde. Bakın burada Data Access Layer katmanı içerisinde Social Media Dal buradaydı. Burayı yazdıktan sonra yine namespace'ini oluşturmam lazım. CTRL nokta tuşuna bastıktan sonra neyi seçeceğim? Data Access Layer Abstract'ı seçeceğim. Bakın burada. Şu şekilde. Devam edelim. Şimdi seçtikten sonra bakın burada seçtikten sonra ne yapmamız gerekiyor? Social media bakın burada seçtik ve artık isim vermemiz gerekiyor social medyaya. Neden bunu yapacağız? Çünkü bakın burada kendim bir nesne oluşturmam gerekiyor. Alt tire kullanacağım çünkü this'le this komutu kullanmak istemiyorum. Kendim atamalarımı yapmak istiyorum. Devam edelim. Belirlediğim social media atamasını yapsın istiyorum. Devam edelim. Burada artık yapıcı metodumu oluşturmam gerekiyor. Neden yapıcı metodumu oluşturmam gerekiyor? Şimdi ben burada injeksiyon işlemi yapmam için benim iki şeye ihtiyacım var. Bir, injeksiyon yapacağım. İki, dışarıdan injeksiyon yapmam gerekiyor ve bunu da bir yapıcı metotla oluşturmam gerekiyor. Ben şimdi yapıcı metot kısmına geçebilirim. Nasıl yapıyorum? Class'a geliyorum. Buradan CTRL noktaya tıklıyorum. Yan tarafında açılan şu menüde Constructor'ı seçiyorum. Constructor'ı seçtikten sonra burası default olarak kendisi geliyor.
Devam edelim. Aşağı kısımda artık CRUD işlemlerini düzenleyebilirim. Neden? Çünkü ben ana merkezdeki, bakın şuradaki interface'imde CRUD işlemlerini barındırıyordu. Buradan seçebilirim. Delete'in gelmesini sağlayabilirim. Devam edelim. Buradan kendi oluşturduğumuz nesneden buradan delete'ini seçtik. Bakın void olduğu zaman return yapılmıyor. Void olmazsa return işlemi yapacağız. Aşağıda görüyoruz. Bunları return yaptık. Void olmadığı için. Get by ID'sini, get list'ini bu şekilde çağırmış olduk. Insert'ine geçelim. Insert kısmında da yine aynı şekilde void olduğu için return yapmama gerek yok. Ve burasını da bu şekilde oluşturduk. Şimdi aşağı kısımda update kısmını da yine aynı mantıkla CRUD işlemini gerçekleştirmiş olduk. Social media alanı içinde yapıcı metodumuzu ve dependency injection işlemlerini bu şekilde gerçekleştirmiş olduk.